İslam ahkamında şeriatı %1'ine bakıyoruz. %99'u şunu anlatıyor. İslam. İslam %99'u ahlak, ibadet, ahiret ve fazilet. Ahlaklı olmadan, ibadet olmadan, erdemli bir yaşam olmadan, faziletli bir geçim ve helal kazanç olmadan İslam'ın hiçbir yönü anlaşılmaz. Bir insan İslam'ı anlatabilmesi için öncelikle yaşaması lazım. Yaşamadan İslam'a namaz kılmayan kafirdir, oruç tutmayan kafirdir dediği anda İslam'ı kendisi yıkmış olur. İslam'ı kendisi yobazlaştırmış olur. İşte buradan yola çıkarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi ve Medine, yani Mekke ve Medine dönemi var. Mekke ve Medine döneminde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biliyorsunuz Medine'de bazı ilahi ahkamlar, emirler bize Medine döneminde geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke döneminde bize iman hakikatini, yani bize bozulmuş fıtratı, yani cahiliye adeti ile insan bedeninin bozulmuş fıtratını yenileyip dizayn ettikten sonra emri içimize yerleştirmiş. Buna da onlara ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler iman ediniz sözüyle de tazelettirmiş dini. Ceddidüküm bir imanun kavlum demiş. Şimdi buradan yola çıkarak Mekke döneminde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara iman, iman hakikati, Allah'ın öğretmeyi ve öğrenmeyi ve yaşamayı emretmiş. Burada bize Peygamber Efendimiz içki, kumar, zina gibi hiçbir kavramı Mekke döneminde anlatmamış. Bakın, namaz kılmak Mekke döneminde hiçbir şekilde, yani önemli olan 5 vakit üzerine dizayn edilmemiş, farz da değildi. Hani sabah kılarsın, akşam kılarsın, ikişer rekat kılarsın, öğle kılarsın, keyfe keder kılarsın, kılarsın. Ama belli bir ölçüde farzı bir sistem yok. Ta ki biliyorsunuz 10. yıl Miraç hadisesiyle tam bir kavam haline gelmiş. İbadetin esası ahlaktır. Ahlakı yetişmeyen, edebi yetişmeyen, fazileti yetişmeyen, haramı helali bilmeyen bir toplum zaten cahil bir kesimdir. İmanda zayıftır. Ona hakiki manada faiz yiyen adama faizin niye kötülüğünü, zinanın niçin kötülüğünü, imanın asıl meselesi öğretmeden faiz haramdır desen o senin dininden çıkmış, sen onu küfre sevk etmiş olursun. Madem Allah Azimüşşan İnsanları yaratmış, insanları yarattığı halde de yaratan bilir ve konuşur. O zaman Allah Azimuşşan bize iki yol söylüyor. Diyor ki birinci yol, yaratan yarattığı varlıkları bilir, tanır, tanıdığı ölçüde de ona hüküm ileri sürer.